Hmm, anladım. Tamam tamam. Ben bu işi çözdüm. Ya Ponçik sen de benimle ders mi diş- dinliyorsun ya? Tövbe tövbe. Hmm. Tamam tamam anladım. Şeker hala uyuyor. Bir saat sonra onun canlı dersi var. Neyse. Ponçik sen yatsana ya. Neyse. Hmm. Anladım. Tamam çözdüm işi. Tamam. Tamam. Abla valla ben şaştım. Sabah sabah hala pizza mı yiyorsun ya? Annem dün akşam onu sana bir dilim bırakmıştı. O çok kötü buz gibi olmuştur şimdi ya. Ne kadar iğrençsin. Annemin yaptığı mis gibi kahvaltılık kahvaltılık malzemelerden yesene. Zeytin ye, peynir ye. Niye gidip de sucuk yiyorsun ki? Allah Allah. Seni de anlamak bir zor ya. Ne var ya, ben kahvaltımı ettim. Öğlen yemeğimi yiyorum şimdi, sen karışma. on ikide kalkıyorsun, sonra da abla niye kahvaltıda onu yiyorsun diyorsun. Ben kahvaltımı yaptım, şimdi pizzayı ısıttım, şu an onu yiyorum. Allah Allah. Her şeyde ayrı bir sıkıntı yaratıyorsun sen de ya. Aa, kedi yine yanında. Kedisiz de hiç olmuyorsun zaten. Biz Ponçik'le tamız bir kere değil mi Ponçik? Kahvaltıdan sonra bu peynirli yumurtaya gerçekten bayılıyorum. Annem her gün yapsa her gün yerim yani. Aşırı güzel. Abla ben canlı derse katılmasam olmaz mı ya? Canım hiç katılmak istemiyor şimdi. Benimki de bitti zaten de niye katılmak istemiyorsun ki? Güzel de ders işliyorsun işte. Tanımadığın öğretmen var sadece o kadar. Zaten o yüzden katılmak istemiyorum abla. Ya lütfen abla katılmayayım ya. Abla biliyor musun bugün benim doğum günüm, bana ne alacaksın? Bir tablet, bir scooter, hatta belki hatta belki bilgisayar bile olur. Bilgisayarı zaten beraber kullanıyoruz ya. En azından ikimiz de kendine özel bir şey olur. Bir bisiklet, her şey olur. Hmm, daha önce hiç düşünmemiştim. Bugün senin doğum günün olduğunu unuttum. Ha, öyle mi? Neyse ya düşünürsün. Ben şimdi can derse gireyim bari. Öf, işim gücüm yok. Sıkılırım böyle. Hı. Hmm.
Anne, anne bir gelir misin? Şeker'in dersi için bir şey soracak. Anne Şeker'in dersi. Şekerle ilgili bir şey soracaktım da. Anne, biz Şeker'in doğum gününe ne alacağız? Ne bileyim kızım ben ne alacağız? Daha önce hiç düşünmemiştim. Kedi mi alsak acaba? Ne kedisi kızım, zaten birinci birine zor dayanıyorum ben. Anne bakımına ben bakıyorum. Hiç de bir kere sen sanki kedi yokmuş gibi evde davranıp duruyorsun değil mi Boncuk? Değil mi annesinin kuzusu? Ha? Kuzusu mu? Değil mi annesinin kedisi? Hii, kedi düştü. Aa küstü. Şuna bak ya. Öf, tamam ya anladım ya. Tamam tamam. İşte bu. Şey çok sevinecek. Şeker çok sevinecek. Hadi gidelim. Ne uyduracağız bahane olarak? Ee, benim patim acıyor. Tamam. Sen koş haber ver. Hayır sen haber ver. Benim patim acıyor çünkü. Tamam. Bana küsmeyeceğini biliyordum. Sen şimdi yatağına geç, biraz kıvrıl. Şunu düzeltelim. Kızım, biz e, pudranın ayağına baktırmaya gideceğiz. Tamam anne, gidin. Söyledi. Hadi gel. Geldim. Geldikten sonra deniz suyu, deniz suyu. İyi ki doğdun şeker. İyi ki doğdun şeker. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun şeker. Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Alttaki çanta benim hediyem. Üstteki hediye paketi de annemin hediyesi. Bana çanta mı aldın? Aslında hem çanta hem de içinde sürprizi var. Vay, e, sen daha iyi almışsın. Aslında pek de öyle sayılmaz. Anneminkinin içinde daha önemli şeyler var. Emin misin? Annemin kutusu delikli. Doğru düzgün şey hediye paketi bile alamamış. <laughs> Öyle diyorsan. Hadi benimkinden başla açmaya. Dur ben şunu alayım. Ay. Hı, hı.
Ana, minicik bir koltuk bu. Ay aşırı tatlıymış. Bu çantayı da çok beğendim. yirmi bir Eylül'de okullar açılınca kullanacağım. Seni kapatıp koyalım kenara. Acaba bu minişler için taht mı? Benim bir sürü minişim var, oyuncak ya. Bilmem ki. Hadi şimdi anneminkini aç. Tamam. Şu tahtı koyayım da ben şu çantanın üstüne. Al bakalım, aç hadi. Tamam. <gasps> Bir yavru kedi. Aşırı tatlı. Seni hemen almam lazım. Ya bu taht da onun için değil mi? Ya bu kedi aşırı tatlı gerçekten. Ya ben seni yerim. Dur dur hemen tahtına oturtturayım. Ay düştü. <laughs> Ya aşırı tatlıymış bu. Ben yerim seni var ya. Bak bak aklı, aslında aklıma fikir geldi arkadaşlar. Şimdi kediyle yaptığım hareketi görünce şok olacaksınız. <laughs> Tada! Evet arkadaşlar, videomuz genel olarak bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve tüm videoları beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar, yeni çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, evde kalın. Bu arada arkadaşlar ben Şeker, yeni arkadaşınız.